Kartepe halkı bunun yapılmasını istemiyor. Kartepe ilçemizdeki yapılmak istenilen haddehane birinci sınıf tarım arazisinde yapılmak isteniyor Sayın Bakanım. Bu haddehane ile birlikte sadece Kartepe'yi değil Kocaeli'nin tamamını Sakarya, Sapanca Gölü'nü etkileyecek büyüklükte bir tehdit. Hava kirliliğine yol açacak, binlerce ton mikropartiküller doğaya karışacak, su kaynaklarımız tehdit edilecek, Sapanca Gölü riske girecek. Elektrik kesintileri ve altyapı yetersizliği ile yaşam kalitemiz düşecek. Gürültü kirliliği, ağır vasıta trafiği, liman yolu yoğunluğu, çevre güvenliği sorunları doğuracak. Tehlikeli atık olan cüruf, çevre ve insan sağlığı için ciddi bir tehdit oluşturacak. Sürdürülebilir, sağlıklı bir yaşam için bu projeden birlikte vazgeçmemiz gerekiyor. Buradan gerçekten Yıldız Holding'in sahibi Fehmi amcamıza, kentimize verdiği katkılardan dolayı teşekkür ederiz ama bu gerçekten kent sağlığını ciddi anlamda etkileyecek, toplumun her kesimi tarafından bunun yapılması reddediliyor. Çevre köylerde tarımla geçinen bütün çiftçimiz, bütün halkımız bu konuda hemfikir durumda. Hatta ve sizin partilileriniz dahil bu projenin yapılmasını istemiyor fakat ses çıkaramıyor. Bu konuda lütfen gözden geçirilmesini rica ediyoruz. Kartepe halkı bunun yapılmasını istemiyor.